Merhaba arkadaşlar, bu saatte girişimiz nasıldı ama parkur yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Nasıldı ya girişimiz, güzel değil miydi?
Evet.
Peki bu girişe bir abone, herkes bir abone atarsa seviniriz.
Bir abone İki like.
Atarsa seviniriz. İki like. İki like atamıyorlar.
Niye?
Bu girişe bir kişi like abone alsın.
Bir abone, Bir like.
İsterseniz arkadaşlar.
Ya şu zil butonunu açın. Değil mi?
Evet.
Hem zil butonu. Şu üç şeyi şuradan bir basın. Şuradan. Şuradan bir yerden. Şurada beğeni var.
Bilmiyorum işte, siz biliyorsunuz.
Evet.
Bir yerden basın siz.
Bak şöyle bir şey var.
Altta böyle altta.
Zil var.
Böyle var. Zil var.
Ondan sonra şurada bir yerde bir şey.
Abone butonu var.
Abone yazıyor. Bak böyle renkleri tanıyorsanız kırmızı bir şey çıkacak. Oradan yapabilirsiniz. Çok uzattık ya, başlayalım hadi.
Hadi oğlum nereden? Ne parkurun adı? Az önce arkadaşlar ben top sektiriyordum. İkisi atlıyordu buraya.
Parkurun adı
Bu arada birinci parkur. Birinci
Parkurun adı kapıdan kapıya.
İlk parkurun adı mı?
Kapıdan kapıya, evet.
<coughs> İlk parkurun adı kapıdan kapıya arkadaşlar. O zaman buradan kapıdan başlayalım. Kapıdan kapıya.
Evet. Kapıdan kapıya, kapıdan başlayıp gideceğiz.
Kapıdan başlayıp şuradan gidip kapıya gidip oradan da gideceğiz.
Böyle gidiyoruz.
Öyle mi? Evet. Görünmüyoruz, bekle. Kamerayı çekeyim. Dur. Bekle bekle bekle. Ama gidemeyiz. Raza sen beni tut. Raza atlayamıyor mu? Tamam gel. Gel. Raza beni tut.
Yerde bir de lav
Gel lan. Beni. Raza git kamerayı düzelt.
Tamam.
Çabuk.
Düzelteyim.
Yerde lav var. Ravza. Çok abarttın. Gel artık. Zıpla. Tutun bana. Hop. Gidiyoruz hadi. Hadi gidiyoruz hadi. Nasıl gideyim lan ben öyle? Hayır. Bitmesin, kapıya çık.
Kapıdan kapıydı oyunun ismi. Kapıdan kapıya.
Atladım. Kapıdan kapıya hadi. Hayır lan. Şuraya atlayalım bence. Şuradan.
Burada üç el oynayacağız.
Ne?
Üç el oynayacağız.
Hayır oğlum, buradan gelelim. Yusuf çekil.
Evet, oradan.
Buradan gelelim. Arkadaşlar ben buradayım. Kamerayı düzelt, kamerayı düzelt.
Gidiyorum. Yusuf buradan gidiyorum. Buradan gidiyorum. Buradan. Buradan gidiyorum. Gidiyorum. Oradan geliyorum. Arkadaşlar şöyle yap.
Ravza yandı, Ravza yandı.
Hayır yanma yok. Hayır Ravza yanma.
Yandı, buradan geçti. Hile yaptı, buradan geçmedi. Buradan geçti.
Ravza geliyorum.
Allah yaptı.
Ben bekle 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 Ravza. Bekle. Bekleyin. Tutun beni. Ravza sen zaten elendin. Tut. Geçebiliriz abim. Kamerayı düzeltmek için. Kamerayı düzelteceğiz arkadaşlar. Yusuf sen de hile yaptın. Sen de hile yaptın. Başla.
Tamam o zaman buradan.
Yapıyoruz. Ravza önde ben varım. Kapıdan kapıya 3 kez. Yok. 3 kez kapıdan kapıya. Ben gidiyorum. Abim yaptı.
Hile. Oyunda hile var.
Hayır yok.
Hile var.
O zaman ben de buradan atlarım. Tamam. Dur.
Ama sadece burada hile var.
Oo. Hop. Böyle de kazanıyor.
Burası daha zor lan.
Ne?
Burası daha zor, burada kalsın.
Bak Ravza. Ravza. Yusuf. Böyle daha sonra yardıma geleyim mi?
Ben yardım edeyim mi?
Yusuf geliyor. Yusuf daha sen çıkacaksın. Biz ikinci parkuru bitirdik, üçe gidiyoruz. Hayır Yusuf öyle yapamazsın. Zıplamadın. İlk önce şuraya. Şöyle bir ayağın değecek sonra zıpla.
Geldim.
Buraya zıpla.
Ben ikinci bakayım.
Hayır hayır hayır. Sayılmıyor. Sayılmıyor. Yandın. Elendiniz.
Tamam, buradan başlıyorum benim baş.
Tamam. Benimki bitti. 3 kapıdan kapıya bitti. En sonunda buraya atlıyoruz. Hop. Benimki bitti. 3 kapıdan da.
3 el.
Ravza sen daha orada mı?
Ben iki.
Ben 2, Ravza 2.
İki oluyor.
Ne?
Ben iki, oluyor.
2 Ravza 2.
Bak şöyle oluyor.
Sen şu an ikinci parkuru bitirdin.
Ben ikinciyi bitirdim.
Bitirdim. 3 arkadaşlar.
Arka
Ravza! Ravza geliyor abi. Hadi lan. Ravza oradan değil. Kalk mısın? Değil, değil Ravza koş.
Ah.
Ne oldu lan?
Ah. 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 Ah.
Ravza bir gelelim demiyorsun ha.
Ah.
Sen gelsene. Parkur ne düşünüyorsun? Gel.
Şaka yaptım.
Aa, sanki bitirmedim, bitirdim. Aa, hile yaptım, buradan çıkacağım.
Bana. Şimdi üçüncüyü de bitiriyorum. Hayır, hayır, hayır.
Ravza senden önce bitirdi.
Atacak.
Birinci. Ravza maymun gibi atlamadı.
Hayır.
İkinci, üçüncü oldu. Üçüncü oldu.
Buradan atladım. Şöyle geldim. Ve kazandım. Yo, ben kazandım.
Ravza iki. Ravza üçüncü, ben birinciyim, Yusuf ikinci. Birinci parkurumuz bitti.
Balıklama atlayayım mı?
İkinci parkur.
Balıklama atlayayım mı? Birinci parkurun adı kapıdan kapıydı.
Hayır, üç kapıdan kapıya. Çünkü üç kez dolandık ya. Arkadaşlar ikinci parkurumuzu yapıp geliyoruz. Arkadaşlar ikinci bölümümüz başladı. Yok, ikinci bölüm değil. İkinci parkurumuz 8 labirent gecesi. Buradan 8 kez döneceğiz. Görüyorsunuz bu alandan. 8 kez döneceğiz ama kolay olacak.
Çok güzel oldu.
Hadi gelin o zaman başlayalım. Şimdi
Sen önden git çünkü sen bu parkuru kurdun.
evet, ben biliyorum bu parkuru. Ve 8 labirent gecesi başladı.
Ben ikinci, sen.
Karanlığa gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle çıkıyoruz. Oo.
Oradan mı gideceğiz?
Evet.
Nasıl?
Evet. Oo.
Abla ben ikinciyim. Abla ben ikinciyim.
Oo.
Oo, buradan nasıl gireceğim?
8 labirent gecesinin nefes alma yerine geldik. Şimdi arkadaşlar. Hayır, öyle yapmak yok. Öyle yapmak yok. Buradan şimdi çıkmayın.
Abla çık. İlk ben girdim.
Yolunu biliyorum.
İkinci.
Aa, hayır. Siz iyi ki doğru yolu biliyorsunuz.
Yolu biliyorum ben.
Allah. Razı oradan değil.
Buradan gideceğim.
Nasıl gireceğim lan ben? Ana. Anam. Razı oradan.
Dur.
Bekle. Bekle.
Bir daha.
Çok yanlış bir yere girmişiz. Allah'tan burası sağlam. Sağlam sağlam. Ne yapıyorsunuz? Yapmayın.
Yavaş yavaş oradan gir.
Şimdi eğileceğiz. Eğilme zamanı, çekin. Çekin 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 çekin. Evet arkadaşlar. Eğilme zamanı, arkama dönmem gerekiyor. Tabii ki de. Ah!
Götürün o taraftayım.
Arkadaşlar. Burası çok nefes alacağız. 8 kez nasıl döneceğiz oğlum biz burada?
Ya burası ne kadar zor lan. Oh be, burası daha güzelmiş.
Ah!
İçeri nasıldı?
<laughs> Çok komik olmuş.
İçeri çok kötüydü.
Şöyle.
İçeride havan gibiydi. Nefes bile alamıyordum.
Ay.
Altıncı parkur bitti.
Birinci, altıncı parkur mu? Birinci labirentimiz bitti.
Şimdi altıya geçiyoruz.
Niye? Altı ne alaka?
İkiye geçiyoruz.
Arkadaşlar sebebim niye labirent gecesi biliyor musun? Şu karanlık var ya, gece gibi gözüküyor.
Onun içinden giriyoruz. Ben bir daha yapacağım.
Raza, Raza hayır yapamazsın. Çekil, ben geliyorum.
Arkadaşlar ben öğrendim. İkinci Mehmet birinci bu sefer ben olayım Allah aşkına.
Arkadaşlar. Uy uy uy. Uy anam hamam gibi. İçeri. 8 labirent.
Gir gir.
Git abim. Git abim. Nasıl hamam gecesi oğlum? İçerisi hamam gibi lan.
Allah gibi.
Ah. Ah. Ben şöyle gidiyorum. Aa, düşmüş bir tane yastık. Bir tane yastık düşürmüşler. Arkalarımızda. Raza da orada. Oh, buralar çok.
Ya yapamıyorum. Abi gir boş ver.
Gel lan gir Raza.
Gir boş ver.
Aa, Raza daha ikinci parkuru bitiremedi.
Biz ikinciye geçtik.
Üçüncü.
Aramıza gir içeriden işte. Şuradan girsene. Biz nasıl girdik? Az önce. Geç şuradan. Sen daha ikinciye geçemedik.
Raza tane ikiyiz. 1-1. Raza bir.
Daha biri yapmadı Ravza değil mi?
Raza evet. Yapmadı Raza. Arkadaş. İçeri tamam. Ama
İçerisi ne oldu buraya?
Raza daha birinci parkuru. Raza birinci parkuru bitiremedi.
Bitirdim ya.
Raza ne yapıyorsunuz? Oğlum! Bak yapma. Raza yapma. Hayır. Toplayacaksın Raza, sen yaptın. Toplayacaksın.
Aa, ne oldu? Aa, ne oldu?
Hep Raza'nın yüzünden alın. Al. Üçüncü parkur da bitti. Üçüncü. Oğlum bu nedir lan 8 labirent parkuru? 8 labirent gecesi. İlk önce aslında oyunu çözmüştük biz. İlk önce aslında oyun böyle çözülüyordu. Şimdi daha fazla zorlandı. Oğlum bu neymiş lan 8 labirent gecesi Allah aşkına.
Allah aşkına.
Keşke böyle oğlum bak kolay geliyor değil mi? İçinden geçmez aslında çok zor.
Kolay geliyor. İçine geçince çok zor.
Ama bak şuralar kolay. Şuralar zor şura.
Benim elime de ondan ya. Al bakayım Razan yaptığı işe bak. Bakın Razan yaptığı işe. Tamam. Tamamdır. Bitti mi? Oo uzadı. Parkur uzadı. Parkuru uzattınız oğlum, ne yapıyorsunuz?
Yapacağız düşüyor.
Ağzı ben. Heh. Hop. Raza getir şuradan bir tane yastık. Getir, üstünü kapatacağız. Getir altından. Yusuf, Allah'ı seviyorsan şuna bir şey yapma. Dokunma şu yastığa, tamam?
Tamam.
Bozulmasın.
Buradan nasıl gireceğiz?
Hayırlı uğurlu olsun. Allah. 8 tane.
Hayırlı
Oha biz buradan geçemeyiz ya. Oha dur. Bekle. Yamultuyorum parkuru.
Dökülecek. Aa, ben geçerim oradan.
Oo, oo.
Biraz zor bu.
Vallahi sus. Susun gidin abim. Olay şimdi sizde. Hadi bakayım, içinde kaldılar.
Geçtim.
Allah'tan geçtik ya. Arkadaşlar ben dördüncüdeyim.
Ben de şimdi dördüncüye.
Arkadaşlar ben dördüncüdeyim.
Ben dördüncüye girdim.
Ama
Arkandayım abi. Ben sana güveniyorum. Ayaklarına gıdıklayacağım.
Allah. Allah. Bekle lan. Neymiş lan bu zehir gibi içeri. İçerisi leş gibi kokuyor. <laughs> Beşinciye geçiyorum. Artık kolaylaştı. Raza da orada. Raza dördü bitiriyor.
Ben de beşe geçiyorum.
Daha Yusuf oradaki.
Siz kaça geçtin?
Altıya geçiyorum.
Ben daha beşteyim.
Öne geçtim.
Ay!
Yok artık.
Hile yaptı. Hile yaptı.
Geçtim.
Muhammed abi.
Geçtim. Geçtim.
Yerden gitti.
Ya geçtim.
Buradan gitti Muhammed abi.
Gidilir. Oradan da gidiliyor.
Buradan gitti.
Tamam bekleyin. Bekleyin yapacağız. Bir şey olmadı. Oradan gidiliyor. Sen de gitseydin Ravza. Artık oradan gidiliyor. Hadi. İş sana düştü.
Vah!
Ben gene oğlum 8 labirent. Ravza bak. Zaten bu yollar zordu.
Kaçtasın?
7. Ay zor. Öyle daha zor oluyor.
Aa, ben geldim.
Hayır, hayır yapamazsın. Öyle yapamazsın.
7'ye geçtim.
7 mi? 8'deyim. Hadi bakayım. Hadi bakayım, alırsan bitiriyorum.
Olur.
Sen 7. Sen daha, ben 8'e.
Allah. Bekleyeceğim. <laughs>
Bekleyemezsin öyle. Hayır, hile yaptın Yusuf.
Oturuyor mu biraz fazla ya?
Aa, sen şu an 7'desin. 7. parkuru bitireceksin. Ben 8 aldım. Hayır. Hayır. Bir kazandım. Birinci ben oldum.
Ben kazandım.
Raza. Raza. Raza üçüncü. Raza altıncı. Bizden.
Ne
Oo, arkadaşlar bittik biz. Benim yaptığım parkurlar zordur.
Geçecek biz.
Arkadaşlar gene ben yendim bu arada. Adımızın 8 labirent gecesiydi.
Kalbimiz indi. Şimdi başka bir oyun bulalım.
Hadi. Şimdi hayır lan, devam eden böyle. Ha, arkadaşlar 3. parkuru Raza ayarlıyor. Kendinize iyi bakın, bay bay. Ayarlayacağız.
Arkadaşlar çok iyi bir şey bulduk.
Neydi lan?
Gece kızlar.
Gece kızlar 20 tur döneceğiz.
20 Ve lambayı kapatıp flaşı açacağız.
20 tur. Senin telefonun.
Korkunç. Evet. Şimdi korkunç olacak. Ben telefonu getiriyorum.
Evet. 3 yaş altınları izlemesin arkadaşlar. Çok da korkunç değil arkadaşlar. Biz de yapmayacağız böyle. Yani korkutmuş olabilirim. Öyle yapmayacağız. O yüzden şöyle durduruyorum.
Telefon.
Parkur yaptıktan sonra sizle buluşurum.
Arkadaşlar yaptık.
Aynen. Allah aşkına ya.
Ya.
Şöyle şuna da bir abone olunur ya. Şöyle bak.
Öyle bir korkunç olacak ki.
Parkur şöyle olacak bak. Şöyle gideceğiz. Gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz.
İçinden
Ama buradan çıkmayacağız.
buradan öyle döneceğiz.
Böyle döneceğiz.
Geçeceğiz.
Oradan gideceğiz.
Oradan geleceğiz.
Öyle değil. Buradan gidip böyle bir dakika bekleyeceğiz. Sonra gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Böyle böyle geri döneceğiz.
7 tane değil mi? O 20.
20 tane. Bayağı sürecek. O yüzden bence şimdiden başlayalım biz.
Hayır.
Altımıza etmeye. <laughs> Neyse hadi. Hadi açıyor.
Oynamak nereden? Sen lambayı aç direkt.
Kapatacağım ben. Siz lambayı açın. Ben kapatacağım.
Bekle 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 bekle.
Aa, hayır lan, izleyemem ben daha. En güzel, çok güzel parkur olacak. Eğlenceli olacak. Açtığın zaman söyle.
Evet arkadaşlar.
Çok iyi olmadı mı?
Ama kamerayı çekeceğiz. Kamerayı da çekeceğiz. Gelin. Başlayalım mı? Bir dakika bekle, korkumuzu atalım mı?
Tamam hadi. Aa korku.
Ha, biraz dolanalım.
Evet. Ya zaten ışık var benim elimde. Ne olacak ki?
Değil mi?
Şöyle. Işık olunca hiçbir şey olmaz.
Vallahi.
Zaten sabah çekiyoruz bunu.
Ha, gece çeksek.
Ya hayır söyleme.
Tamam neyse neyse.
Altından çizeriz. Söyleme biraz gel.
Arkadaşlar başlayalım mı?
Ya korkuyu attık bence ya, değil mi?
Biraz.
Korku gitti. Orada bir şey var.
1, 2, 3. Korkuyu attık.
Sen önden git.
Başlıyoruz. Arkadaşlar.
Böyle böyle böyle.
Bak.
Ben ilk başta.
Bakın.
Ben önden mi? Tam önden bekliyorum.
Razı ama sen korkarsın, arkadan gel.
Ben korkuyorum.
Ortada. Ortada gelsin.
Hayır. Orada. Hayır ya ben korktum. Şimdi.
O zaman iki ışığı da bana verir, siz arkada kalın.
İki ışık mı? İki ışık yapalım.
İki ışık, evet.
Evet bir tane daha yapalım.
Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar karar verdik.
Arkadaşlar başladık.
Karar verdik. Yapmayacağız.
Ben
Ama önden ışık olması gerekiyor. Macera başladı.
Allah!
Macera başladı. Aa, kafamızı çıkarmayalım. Öyle daha şey oluyor.
Çıktım ya. Arkadaşlar.
Işık tut. Işık tut. Ama Yusuf bence en önde olması gerekiyor. Niye biliyor musunuz? Bize ışık göstermesi gerekiyor.
Aha.
O yüzden bir yerde seni mecbur beni arkaya atacağız. Bir yerde öyle olacak.
Hayır ben böyle de.
Aha, altına geçeceğiz. Anna.
Dedin ya.
O bak buna eğlenceliymiş.
Burası güzel. Burası şeyli ya.
Oh, nefes almaya başladım.
Oh.
Arkadaşlar bir dakika mecbur. Burada.
Ramazan ne yaptın? Şişkoluğuma devirdin.
Gelin arkadaşlar. Yapalım hadi hadi.
Yapalım hadi. Ortaya koyalım. Hadi.
Sıkıntı yok. Bitti değil mi?
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, tamam.
Evet sıkıntı yok.
Bir dakika söz verdik.
Evet.
Burada bek. <laughs> Oh. Bir dakika burada bekleyeceğiz. Yusuf sen öne geç, ben arkana Razı. Bekleyin. Burada bir dakika bekleyeceğiz.
Tamam bekleyin.
Ya da bir dakika değil, hemen gidelim. Razı önden değilsin.
Ben öyle.
Razı ortadasın.
Korkarım.
Ya Yusuf korkmayacaksın, ortadasın. Razı, Yusuf oradan, buradan.
Çok macera. Aşağıdan böyle. Oh. Ya bunu bir de 4 tur mu yapacağız?
20 tur.
Hayır ya. 20 tur olmaz.
Şu an oğlum şu an gözükmüyor. Razı olmaz.
Bu arada ne yapacağımı biliyorum ben. Birisiyle ikimiz gideceğiz. O da Yusuf. Sen benim yanımda duracaksın. Beraber gideceğiz seninle. Birazdan şey olacak. Yusuf, Yusuf. Beraber gidiyoruz. Eşit gideceğiz biz.
Gel. Buradan zarar gidelim. Sen geç.
Ama beraber çıkacağız.
Tamam ben geçeyim dedik.
Yok ben geçeyim. Tamam. Sen biraz arkaya geç Yusuf.
Geçtim artık.
Bura güzel.
Ravza ben Muhammed.
Burada nefes alacağız. Bu demek ki Ravza şey yapıyormuş.
Otur.
Ravza versene Allah aşkına. Şurada mola yapam.
Evet.
Mola yapam.
Susuyor. Birazcık Ravza gel. Şimdi gidelim suyu içtikten sonra. Ravza Allah'tan su getirmişsin.
Ravza yanında taşıyor.
Al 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 al.
Böyle iki iki mola yapacağız.
Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
İlk dörtte gene mola yapacağız. Burada tamam.
Oraya öyle yap. Ravza gel.
Allah.
Hayır bırak gel. Öyle düşün.
İki kişi. Arkadan sana kamerayı vereyim mi ben?
Ver ver.
Ama inşallah kapatmaz. İnşallah. Ben önden gideyim. Beni de çek ara.
Tamam.
Ama öne çekme. Beni böyle çek. Arkadaşlar gidiyoruz. Kendi çek şimdi.
Yok kamerayı sen al.
Kendi... <laughs> Ya Ravza.
Kamerayı sen al.
Hep böyle mi olacak hadi ya?
Evet ya git. Ya
Allah.
düzgün. Ya hayır ya. 7 8 tur atalım bitsin.
Hayır 20. Söz verdik. Mola birazdan başlayacak. İçine sıçmışız ha.
Vallahi.
Yemin ediyorum ha. Şu an insanlar görmüyor.
Saplandım abi. Herkes görüyor değil mi sen de?
Aa buraları kopmuş. Burayı halletmemiz gerek.
Oha. Ben önden gideyim bu sefer.
Bekle.
Ben önden gideyim.
Bekleyin.
Ben ilk önden gideyim.
Bekleyin siz. Bak orayı halledeceğiz. Oh, bekle bekle. Düzensizlik olmaz Yusuf gel. Yusuf gel, düzensizlik olmaz. Gel. Gel. Geç. Gel lan.
Yine kaldı.
Toplayacağım. Oha! Oha taştı. Yok artık taştı. Şaka değil.
Artık. Toplayınca taşıyormuş. Aa, böyle gidelim. Böyle gidelim. İyi olur. Ben ortada kaldım.
Ben Raza beni en arkaya atın, tamam mı?
Tamam.
Ben korkmuyorum.
Neden?
Sonra bana ışık vermeyin. Sonra ben görmeyeyim. Anladınız mı? Güzel oldu.
Mola yapalım.
Mola, Raza mola başlamadı. Mola başlamadı.
Tamam.
Şimdi de başlamadı.
Burada mola.
Hayır oğlum. Hayır, 2-2 gidiyoruz mola. 4'te bir dahaki mola.
Ben öndeyim.
Hadi bakayım Raza.
Ya abi.
Hadi bakayım arkada kalırsa. Tamam.
Allah'ım ya. Şaka yapmayın.
Aa.
Işık görüyor değil mi size?
Evet. Hatta şu an çok güzel görüyor.
Görüyor. Koca kadar oldu.
Bekleyin lan, şurada bir mola yapam Allah aşkına. Su içmeden mola yapam. Bekleyin şuradan. Beklemeden mola yapam. Ha, su içmeyeceğiz, su içmeyeceğiz.
Su içmeyeceksin.
Oh.
Oluyor.
Daha molalar çok güzel oluyor.
Evet. <laughs> Aha.
Bir dahakinde de burada mı? Bir dahakinde burada değil.
Abi. Abi.
Değil mi?
Oğlum.
Bu.
Şaka mı? Nerede?